Kıymetli izleyiciler, sizleri Allah'ın selamıyla selamlayarak çok önemli bir takım konularla örgülediğimiz her zamanki programımıza başlıyoruz inşallah. Bugünkü programımız gerçekten o kadar önem arz eden bir takım manifestolarla tanımlanan bir program haline geldi ki anlatamam. Hakikaten dünyanın bilimsel, entelektüel ya da filozofik gündeminin çok çok fevkinde, ötesinde bir de bir meta gündem var. Yani bir üst, aşkın bir gündem söz konusu. Bu gündemle ilgili çok ciddi bir takım araştırmaların böyle meta analitik ve tabii ki meta yorumsal diye tabir edebileceğimiz meta interpretational, yani üst bir takım yorumlarla ancak belki gün yüzüne çıkartılabilecek önemli bir takım konular var. Örneğin dikkatinizi ciddi şekilde çekeceğini düşündüğüm birkaç tane makaleden derleyip toparlayarak bir özlü bilgiye dönüştürdüğüm bir konu var efendim. Korkak kişiler başkaları nezdinde korkak olduklarını, dürüst kişiler ise dürüst kişi olduklarını, yine cesur bir takım kişiler örneğin cesur olduklarını ortaya koyan, yansıtan bir takım emare, işaret ya da izlenimler yansıtıyormuş. Dürüst ve onurlu insanlar örneğin aynı şekilde karşı tarafta görkem hissi uyandırıyormuş. Yani hakikaten hayretler içerisinde kaldık sayın izleyiciler. Demek ki hatta şöyle geçiyordu bir tane çok ilginç bir cümlede.
Hakiki olmayan, gayri hakiki bir takım davranışları ortaya kişiler de gayri hakiki olduklarını, tırnak içerisinde hafif olduklarını yansıtan bir takım izlenimler ile karakterize bir fenomenoloji karşı tarafa yansıtıyor. Ne kadar ilginç, görüyorsunuz. Tekrar okuyalım. Korkak insanlar, korkak kişiler başkalarının gözünde, başkalarının nezdinde korkak olduklarını, dürüst kişiler dürüst olduklarını yansıtan bir takım izlenimler uyandırıyor. Aynı şekilde cesur kişiler cesur olduklarını yansıtıyorlarmış. Yani bizim bilmediğimiz bir takım katmanlarda bir yansıma, bir dışa vurum ortaya koyuyorlar. Aynen ayet-i celilede beyan buyurulduğu üzere kıymetli izleyiciler, Bismillahirrahmanirrahim, onların secde izlerini alınlarından da tanırsın. Müminlerin mümeyyiz vasıflarını ortaya koyan ayet-i celileyi kastediyorum kıymetli izleyiciler. Aynı şekilde dürüst ve onurlu bir takım karakterolojilerle kendilerini yansıtan ve ortaya koyan ama hakiki bir şekilde ortaya koyan insanlar hiç dürüst olduklarını kanıtlamasalar bile karşı taraftaki insanlarda dürüstlükle ilgili bir imaj, bir dışa vurum, bir imgelem yansıtıyor. Ne kadar ilginç. Ve bunu diyor ki başka türlü karakteristik hususiyetler satına da bu araştırmayı yayabiliriz diyor. Yani sadece bu bahsettiğim hususiyetlerle tanımlanan insanlar değil. Örneğin şiddet yanlısı davranışı her an terettüp edebilecek insanların tırnak içerisinde böyle fer ve şer saçan, yansıtan bir takım böyle problematik enerji ortaya koyuyorlarmış. Ne kadar ilginç, görüyorsunuz değil mi? Geçelim bakalım başka ne var bizi bekleyen dünyanın entelektüel, filozofik ve bilimsel gündeminde başka neler var? Evet, farklı bir konu. İnsanoğlu çok ciddi bir yabancılaşma sürecinden geçiyor. Bunu daha önceden de birkaç platformda da değinmiştik. Tabii ki hiç kimse bir diğer kişiyi anlayabilecek sabır ya da derinlikli böyle bir anlama, fehmetme becerisi ya da kabiliyetini ortaya koyarak, sabrederek herhangi bir tanımaya, dinlemeye, derin dinleme, derin tanıma, Derin konuşma, derin anlayış. Bu dünyanın gündeminde özellikle pedagojik otoritelerin çeşitli platformlarda ciddi şekilde değindikleri bir konudur kıymetli izleyiciler. Deep listening, deep thinking, derin düşünme, derin anlama. Hatta ilginçtir, beni çok etkilemişti. Deep behavior manifestation, deep action manifestation, derin davranış dışa vurumu, derin eylem dışa vurumu, mış gibi yapmaktan uzak, tırnak içerisinde kıymetli izleyiciler. Yani böyle sahtekarane ya da yüzeysel bir davranış fenomenolojisinden tamamen uzakta, derinlikli, böyle hakikilikle adeta karakterize edilen bir takım davranışsal ve eylemsel dışa vurumlar. Derin konuşma mesela. Tabii ki yüzeysel konuşma da var diyeceksin. Aynen öyle kıymetli izleyiciler. İçinde yaşadığımız dünyasal varlık telakkisi ya da konjonktürü üzülerek beyan edeyim. Ciddi anlamda bir yüzeysellikle karakterize bir yaşam ve düşünme biçimini maalesef zorakilikle dayatıyor. Geçenlerde bir makalede 1930, 40 ya da 50'li yıllarda bir video kaydı olarak bir şekilde ben erişiverdim. Bir köy odasında bizim yaşadığımız coğrafyada bir kısım böyle alim sıfatına nail olan insanların bir konuşmalarına, tartışmalarına, mülahazalarına tanıklık ettim. Ben hayretler içerisinde kaldım. O kadar derinlikli, o kadar sözü sakınarak, tartarak kullanmaya dönük bir çaba yansıyordu ki konuşmalarında ben hayret ettim kıymetli izleyiciler. Geçiyorum. People who incorporate multiple narratives, people who master different disciplines, and people who have many friends have certain regions in their brains. They have got certain brain areas, certain brain regions that are much bigger and much better connected than those who have fewer such things. Türkçesi, Farklı bir takım disiplinlerde uzmanlaşanlar, yani farklı bir takım bilimsel bilgi satında böyle gezinerek uzmanlaşanlar, farklı bir takım yaşamsal örgü ya da deneyimleri, menkıbeleri örgüleyenler, çoklu bir takım işte anlatıları örgüleyenler, söz konusu anlatıları örgülemeyenlerle kıyasla, söz konusu bilimsel disiplinlerde gezinmeyenler, okumayanlarla kıyasla birbiriyle çok katmanlı ilişkili bir takım üst düzeyde bir takım böyle beyin bölgelerine sahiptirler. Yani daha iyi ve daha yüksek oranda birbiriyle ilintilenmiş, bağlantılanmış bir takım beyin bölgelerine sahiptirler diyor. Tabii beyin bölge, kıymetli izleyiciler, ben burada hemen sinir bilimsel bir dışa vurumda bulunmak istiyorum. Şimdi insanoğlunun daha önceden söylediğimiz gibi 100 milyar kadar sinir hücresinin her birisinin bir diğer alt bağlantılar ya da ara bağlantılarla karakterize edilen yaklaşık 12 bin tane sinaptik bağlantının her bir sinir hücresiyle çoklu bir takım düzlemlerde ara bağlantılar kurması sonucunda bir rivayete göre kainattaki elementer partiküllerden çok çok daha yüksek bir beyin arkitektürünü ortaya koyuyor. Dile kolay. Yani çok ciddi bir bağlantılanma var. Permütasyonel, kombinasyonel ve olasılıksal bağlantılar kurulduktan sonra insanoğlu dünya üzerinde ne kadar çok menkıbe ya da anlatı ya da tecrübe, entelektüel anlamda tabii ki kastediyorum. Tabii ki bir sürü okur yazarlıklar satında bu bahsettiğim kabiliyet ya da donanımı da tabii ki gerçekleştirmek koşuluyla insanoğlu ne kadar çok anlatı örgülüyorsa o kadar çok beyinsel bağlantılar, üst bağlantılar, ara bağlantılar ve alt bağlantılar inşa olunuyormuş. Dolayısıyla bunu bir daha söyleyelim, hem de İngilizcesini de tekrar ederek kıymetli izleyiciler. People who incorporate multiple narratives, master different disciplines, have many friends, and people who have got many friends have certain brain regions that are bigger and better connected than those who have got fewer such connections.
Çok fazla arkadaş ya da dost ya da işte iletişimsel diyaloglarla tanımlanan, çok fazla arkadaşları, dostları, iletişimsel aurası ile tanımlanan insanlar, yani daha doğrusu sosyal zekası iyi olan insanlar, çoklu bir takım disiplinler düzleminde gezinebilen insanlar, çoklu bir takım anlatı ya da menkıbeyi, tecrübeyi, deneyimi hayatlarına geçiren insanlar, söz konusu bu bahsettiğim hususiyetleri üzerlerinde barındırmayan, söz konusu bu söylediğim özellikleri taşımayan insanlarla kıyasla çok daha birbirinin içerisine girivermiş, dolanıvermiş ara bağlantılarına sahiptirler. Yani beyinsel anlamda kıymetli izleyiciler, çok daha iyi bir şekilde iç içe girivermiş ve bağlantılanmış beyin bağlantılarına sahiptirler. Şimdi sinir bilimde yüzyıllardır belki hep söylene gelen bir motto var. Ne kadar çok ara bağlantılar, üst bağlantılar, ne kadar çok beyinsel bağlantılar, o kadar çok entelektüel üst düzey. İnsanoğlunun beyinsel bağlantılarının çokluğu yüksek entelektüalite ya da bilişsel düzeylerle doğru orantılıdır. Geçiyorum. Bu hem sizi biraz tebessüme gark edecek. Kıymetli izleyiciler, beni baya bir tebessüme gark etti. Çünkü tecrübi bilgi olarak buna tanıklık ettiğimi burada hemencecik ifade etmenin ötesinde itiraf edeyim. Siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Bakınız, yüksek statü, yüksek ünvan, yüksek titr sahibi insanların beyinsel entelektüel aktivite düzeyleri eğer hiyerarşik zihin durumunu sürekli ön plana çıkartıyorlarsa, şuranın altını çiziyoruz. Hiyerarşik, aristokratik, üstenci bakış diyoruz. Müteselsil hiyerarşik sosyal katmanlar var ya, hiyerarşik zihin durumuyla sürekli hareket ediyorlarsa, davranışsal ve tutumsal böyle bir zihin durumunu benimsiyorlarsa, Söz konusu imkanlara sahip olmayan, tırnak içerisinde kendilerine göre daha alt hiyerarşik düzeydeki kişilerle kıyasla daha düşük bir entelektüalite ve daha düşük bir bilişsel düzeye sahip olabildiklerini söylüyordu araştırma. Çünkü kapalı ya. Şimdi benim eğer üst düzey bir titr ya da ünvanım varsa, hepsini kastetmiyorum. Üst düzey titr ya da ünvana sahip olup da son derece bu bahsettiğim hususiyeti elin tersiyle iterek, yani bu sıkıntılı hiyerarşik zihin durumu diye tabir ettiğimiz işte bu hususiyetten tamamen uzakta, tabii ki hilm, silm ve yumuşaklık döngüsünce hareket ederek mütevaziliğin doruk noktasında gezinen tabii ki yüksek düzeydeki bir takım insanlar yok değil. Ama dediğim gibi bazen görürsünüz bir platformda kendisinin epistemik ya da ontolojik dağarcığının ötesinde dışında tamamen titrin daha çok ön plana çıkartıldığı bir iletişimsel diyalektik söz konusu. Araştırmayı görünce baya bir güldüm. Sizin de hali hazırda baya bir tebessüm ediyor olduğunuzu hissediyor gibiyim. Bir daha okuyalım gelin kıymetli izleyiciler. Yüksek statü, yüksek ünvan, yüksek titr makam sahibi olan insanların beyinsel, entelektüel aktivite düzeyleri şayet, buranın altını çiziyoruz ama, şayet hiyerarşik zihin durumuyla sürekli hareket ediyorlarsa, şayet hiyerarşik durumu hep ön plana çıkartıyorlarsa, ne demektir hiyerarşik zihin durumu? Yani o söylediğim sosyal katmanı daha çok ön plana çıkartıyorlarsa, yeniliğe açık olamıyorlarsa, her türlü entelektüel, tırnak içerisinde hayırlı diyalektiğe, istişareye kapalı oluyorlarsa, çok ilginç. Söz konusu imkanlara sahip olmayan, söz konusu titr, ünvan ya da makamlara ya da hiyerarşiye sahip olmayan insanlarla kıyasla maalesef daha düşük bir entelektüel iyi oluş durumunu sergiliyor. Daha düşük bir entelektüel iyi oluş durumu. A much lower intellectual well-being. Çok daha düşük bir entelektüel ya da bilişsel iyi oluş durumunu yansıtıyor. Demek ki Bir alimin bir zamanlar bir makalede söylerken beni ciddi şekilde etkilediği bir motto vardı. Beni çok etkiledi. Ahlaksal iyi oluş, entelektüel iyi oluşla %100 doğru orantılıdır. Bir daha söyleyeyim. Moral well-being is proportionate 100% to intellectual well-being. Türkçesini söyleyeyim. Ahlaksal iyi oluş, buna moral well-being diyorlar kıymetli izleyiciler. %100, bak %100 diyoruz, %99 değil ha. %100 entelektüel iyi oluş, bilişsel iyi oluşla ilişkiliymiş. Hem de doğru orantılı. Ne kadar çok ahlaksal iyi oluş ya da ahlaki okuryazarlık ya da ahlaksal zeka. Yani burada çaktırmadan çoklu zeka kuramına da böyle bir referansta bulunayım kıymetli izleyiciler. Howard Gardner'ın çoklu zeka kuramına da bir atıfta bulunayım. Ahlaksal zeka, ahlaksal okuryazarlık bütün dünyada, bütün pedagoji platformlarında konuşulan bir konu kıymetli izleyiciler. Ahlaksal okuryazarlığı olmayanın bilimsel ya da entelektüel ya da pedagojik ya da diğer bir takım okuryazarlıklar düzleminde de ciddi anlamda bir düşüş profili yansıtıyor. Düşüş skorlarını yansıtıyor. Geçiyorum. Bunu daha önceden biraz değinmiştik başka türlü platformlarda, başka türlü manifestolarla. Ama şimdi geçen okuduğum makale beni baya bir etkiledi. Önümüzdeki yüzyıllar eğer insan türü tabi hayatiyetini sürdürürse semi-amnesiac society diye tabir edilen yarı amnezyak, yarı bunak bir topluma doğru hızla insanlık evriliyor. Haberiniz olsun kıymetli izleyiciler. Çünkü yüzeysel varlık telakkileriyle daha çok insanlık kendisini şu anda var etmeye çalışıyor. Yani yüzeysel varlık telakkisinden kastım şu. İşte görünürcülük, işte hakiki olmayan bir takım aktivitelerin ortaya konuluşu, işte sanal ortam teknolojilerin doğurduğu bir takım varoluşsal problemler, bunu daha önceden de çok konuştuk. Bütün bunlar Semi-amnesiac society, yarı amnezyak, tıpçıların kullandığı bir tabir kıymetli izleyiciler. Yarı bunak, amnezya diye bir şey var. Zihin yokluğu demek aslında. Beyin yokluğu, beyinsizlik diyebilirsiniz kıymetli izleyiciler. Yarı beyinsiz bir topluma doğru insanlığın evriliyor olduğunu, isteyerek ya da istemeyerek bir takım, diyelim ki bakınız geçen bir makale okudum, hayretler içerisinde kalacaksınız. Söylersem gerçekten ciddi anlamda hayret edeceksiniz. Merak edenler internette bakabilirler. Tabii İngilizce daha iyi olur çünkü Türkçe'ye henüz uyarlanmamış olabilir. Kıymetli izleyiciler, 1955-60 arası Amerika'da kurşun ihtiva eden petrolün, kurşun madeni var ya, kurşun madeninin ihtiva edildiği petrolün, petrole maruziyetin, yani insanların söz konusu bahsettiğim kurşun ihtiva eden petrol ürünlerine maruz kalmasının, ister inanın ister inanmayın, zeka düzeylerini ciddi anlamda, hatta araştırmada diyor yarıya kadar düşürmüş olabilir diyor. Leaded petrol products used in the 60s in America, 50s and 60s in America, might probably have lowered levels of intelligence up to 50%. Gördünüz değil mi? Leaded, lead kurşun demek kıymetli izleyiciler. Leaded petrol products used in 1950s and 1960s in America might probably have lowered the intelligence of half of the population, 50%. Bunu yazınız internette, çok büyük bir olasılıkla karşınıza çıkacak. Çünkü 3 gün önceki haber. 3 gün önceki haber dile kolay. Dolayısıyla kurşun dediğimiz elementin petrol ürünlerinde Amerika'da hem de o bahsettiğim işte tarihte kullanılması sonucunda gerek arabaların işte savurduğu egzoz dumanının gerek başka türlü maruziyetler sonucunda popülasyonun yarısının söz konusu maruziyetten ciddi anlamda etkilendiğini ve bu etkilenmişliğin daha çok işte dediğim gibi bilişsel düzeyde olduğu, yani zeka düzeylerinin ciddi şekilde azaldığını ortaya koyuyor. Hem de New Scientist'te yayınlandı kıymetli izleyiciler. New Scientist'te bu bahsettiğim haber yayınlandı ve bütün dünya şu anda bunu konuşuyor. Türkçe bir manifesto geldi. Çok konuştuğumuz konularla da ilgili. Gerçekten hangi türden olursa olsun davranış, eylem ve hareketle yoğrulduğunda duygu, düşünce ve fikirler tıpkı enfeksiyöz hastalıklar gibi bulaşıcı hale geliyor. Demek ki daha önceden de konuştuğumuz gibi ayna nöron mekanizması devreye giriyor. Duygu ve düşünceler hareketle karakterize edilir, yoğrulursa, simüle edilirse hareketsel bir boyut, beden, daha doğrusu embodiment'ten bahsetmiştik daha önceden, embodiment in education, bedensellikle, fizikaliteyle yoğrulursa duygu ve düşünceler, işte o zaman enfeksiyöz hastalıklar gibi bulaşıcı hale geliyor. İyi ki de bulaşıcı hale geliyor. Tabii ki iyi ki de derken olumlu, güzel, hayırlı duygu düşünceleri kastediyorum. Olumlu, hayırlı, güzel söz, duygu ya da düşünceler eylemsellik ve hareketsellik ile bütünleştiğinde, yoğrulduğunda duygu, düşünce ve fikirler, işte bu bahsettiğim fikirler, duygular, düşünceler tıpkı bulaşıcı hastalıklar gibi diğer insanlarda da bir nesnel karşılık buluyor. Rabbim hayırlı duygu ve düşünceleri eyleme uyarlayanlardan eylesin kıymetli izleyiciler. Geçelim. Dünya bilgi teknolojilerinin etkisiyle küçülüyor gibi görünüyor hep 15, 20, 30 yıldır. Global Village diyorlar ya, küresel köy falan filan. Hiç kusura bakmayalım kıymetli izleyiciler. Küresel köy fikri tarihe karıştı. Tam tersi önceki dünya telakkisiyle kıyaslanamayacak denli bu teknolojilerin devşirdiği malumat furuşluk ile tanımlanan bilgiyle maalesef hayırlı bilgi değil. Hayırlı bilgi olsaydı insanoğlunun beyninin bilişsel süreçlerinin öğütebileceği, işlemden geçirebileceği kadar bir bilgi olurdu. Ama tam tersi son derece gereksizlikle karakterize bir bilginin giderek büyüyerek katlanması özellikle organizasyonlarda çok ciddi bir olumsuz tesir uyandırmıştır. Daha önceden çok konuştuk, aynı sözleri tekrar etmek istemiyorum ama yani organizasyonlarda, her türden organizasyonlarda gereksiz bilginin ortaya koyduğu bir kaos, bir karmaşıklık var, bir entropi var. Termodinamiğin ikinci yasası bağlamında konuşuyorum kıymetli izleyiciler. Bir entropi var. Bu entropi, bu düzensizlik diye tabir edilen termodinamiğin ikinci yasası bağlamında konuşuyorum. Bu entropi öngörülmezlik doğuruyor. Bu öngörülmezlik kaotik bir ilişkiler ağını körüklüyor. Ve bu da tabii ki anksiyete bozuklukları dahil olmak üzere. Anksiyete bozuklukları, kaygı bozuklukları, korku, kaygı diye tabir ettiğimiz anxiety disorders var ya, onlar dahil olmak üzere sıkıntılı durumları maalesef devşiriyor. Kıymetli izleyiciler, isterseniz çok fazla böyle sizi yormayalım bugün de. Bugün bu şekilde programımızı isterseniz bitirelim. Önümüzdeki hafta inşallah tekrar görüşmek üzere. Rabbime emanet olunuz efendim.